Herkese tekrardan selamlar. Bugün piyasada bulabildiğim alınabilecek 4 tane RTX 5070 hazır sistemi inceleyeceğiz. Videodaki hazır sistemlerde 46.000 liradan başlayıp 52.000 lirada bitecek. Tekrardan diyorum, 4 tane RTX 5070 hazır sisteme bakacağız ve videoda herhangi bir şekilde sponsorluk falan yok. Bunlar tamamen benim şahsi önerilerimdir. Lafı fazla uzatmadan hazır sistemlere bakmaya başlayalım. İlk hazır sistemimiz ince hesaptan Ferzex Gold kod adıyla geçiyor. Aratıp bulabilirsiniz. İşlemci tarafında AMD'nin Ryzen 5 7500F'ini kullanmış. Zaten alışık olduğumuz bir işlemci. Günümüzdeki her hazır sistemlerde de kullanılıyor. 6 çekirdek 12 threadle gelen bir işlemcidir arkadaşlar. 32 MB'lık bir cache'i var. Gördüğünüz gibi bu 32 MB'lık cache özellikle CS, Valorant gibi rekabetçi oyunlarda işinize yarayacaktır. Daha fazla FPS almanızı sağlayacaktır. Özellikle i5 14400F'e göre rekabetçi oyunlarda daha iyi performans vermesinin ana sebeplerinden biri de bu ön bellek değeridir arkadaşlar. 3.7 GHz temel frekansı var. İşlemcimiz 5 GHz'e kadar kendini boost edebiliyor ihtiyacı olduğu zaman. Özellikle video falan kurgulayacaksanız bu bütçede tercih edilebilecek en iyi işlemcilerden biri olduğunu söyleyebilirim. Aşağı tarafa ben hem tek çekirdek hem de çok çekirdek Cinebench R23 multicore skorlarını koyacağım. Yanlış hatırlamıyorsam 11.000'e mi 12.000'e mi yakın bir multicore skoru elde ediyor. Bu multicore skorunu da video düzenleme ve fotoğraf düzenleme gibi işler için baz alabilirsiniz. Genel olarak iş uygulamaları çoklu çekirdek performansını baz alarak çalışıyor. 14400F'in bu arada bu tarafta biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim ama 7500F'de bu bütçede alabileceğiniz en iyi işlemcilerden biridir arkadaşlar. Tam bir fiyat performans işlemcisidir. Çok üst düzey bir şey beklememeniz lazım. Öyle 8K, 4K falan video kurgulayacağım diyorsanız efekte bu. Bu işlemci tabii ki bu tip durumlarda yetersiz kalabilir. Anakart tarafında Gigabyte'ın A620 MH modeli kullanılmış. Giriş seviyesi bir anakarttır. İşlemciyi tak çalıştır mantığında anakartlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Kendi I/O'su falan da yok. Ses yongasından da bir şey beklememeniz lazım. İki tane DDR5 RAM slotu bulunuyor. Bir tane de M.2 SSD slotu var arkadaşlar. Gen 4 standartında çalışan. Bence anakart tarafında hiçbir özelleştirme yapmaya gerek yok arkadaşlar. Hani A chipsette durabilir arkadaşlar. Ekran kartı tarafına geldiğimiz zaman ise Gainward'un RTX 5070 modeli kullanılmış. 3 fanlı bir 5070'tir. Markaya falan dikkat etmenize gerek yok. Güncel GPU'larda zaten sıcaklık problemi yok. Yani Gigabyte'da olsa, Asus'ta olsa, Palit'te olsa, Gainward'da olsa 5070, 5060 Ti GPU'larında genel olarak kartların tasarımında herhangi bir şekilde bir hata yok. Öyle aşırı ısınma gibi bir problem söz konusu değil arkadaşlar. RTX 5070'ten bahsetmeden önce bulabilirsem soğutma performansını, termal performansını da bu kartın direkt koyarım buraya. Tabii ki bulabilirsem diyorum. Şimdi ilk başta şunu da cevaplayayım. 5070 12 GB VRAM'le geldiği için bazılarınız 5060 Ti 16 GB almak istiyor. Bu kesinlikle yanlış. 5070 her türlü arkadaşlar 5060 Ti 16 GB'dan daha iyidir. Bunu da baştan söylemiş olayım.
Şimdi kartın performansına geldiğimiz zaman 5070 1440p çözünürlükte oyunları oynamak için ideal bir ekran kartıdır. Yani benim 1440p bir monitörüm var diyorsanız bu kartı kesinlikle tercih edebilirsiniz. İlerleyen yıllarda 1080p çözünürlükte de kullanabilirsiniz. Ha baştan şunu da söyleyeyim, benim 1080p çözünürlükte bir monitörüm var. Sistem darboğaz yapar mı derseniz arkadaşlar yapmaz. Yani darboğaz yapabilir. Teorik olarak sıfır darboğaz imkansız ama sistemi 1080p çözünürlükte de kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde oyunlarda takılma falan filan sorunu yaşamazsınız, merak etmeyin. Onun haricinde ekran kartının yazılımsal desteklerine bakacağımız zaman DLSS 4'ü tam fonksiyon bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İşte hem upscale hem multi-frame generation denilen teknolojiyi kullanabiliyorsunuz. Tabii ki multi-frame generation kurtarıcı bir teknoloji değil. 30 FPS aldığınız bir oyundan 120 FPS falan almayı beklemeyin arkadaşlar. Bunun yanlış hatırlamıyorsam multi-frame generation'ın adam akıllı çalışması için minimum oyundan sizin 45-50 FPS arası bir FPS değeri almanız lazım. Yani akıcı bir FPS almanız lazım. Multi-frame generation zaten esas amacı 60 FPS aldığınız bir oyunu 120 FPS akıcılığına falan getirmek. Hani 30 FPS aldığınız bir oyundan 4x yaptım, 2x yaptım, 60 FPS, 120 FPS oynadım. Maalesef yapamazsınız bunu. Onu söyleyeyim. Sizin oyundan en kötü DLSS destekli bir şekilde akıcı bir FPS almanız lazım. Multi-frame Generation'ın adam akıllı çalışmasını istiyorsanız DLSS 4'ü zaten genel olarak kullanacağınız, bu upscale teknolojisini genel olarak kullanacağınız Multi-frame Generation çünkü her oyun desteklemiyor bildiğiniz gibi. DLSS destekleyen güncel oyunları da ben zaten ekrana koyarım, merak ediyorsanız DLSS 4 desteğine sahip olan oyunları koyarım. Onun haricinde video kurgulayacak falan kişi için ekran kartının CUDA çekirdekleri var. CUDA çekirdeği sayısını tam hatırlamıyorum ama 5000'e yakın bir CUDA çekirdeğin olması lazım. Ekrana ben şu an koyarım. Bu sayede 4K bazı videoları bile ekran kartı desteğiyle kurgulayabilirsiniz Premiere Pro'da. Herhangi bir şekilde sıkıntı çıkarmaz. Onun haricinde Nvidia'nın Studio Driver'ı var. Bildiğiniz gibi video kurgulayacaksanız, iş programlarında uğraşacaksanız veya 3D çizim programlarında falan uğraşacaksanız kesinlikle Game Ready Driver yerine bu Studio Driver'ını Nvidia'nın sitesinden kurup indirin. Oyun falan oynamayacaksanız diyorum. Onun haricinde yayın falan yapıyorsanız da Broadcast uygulamasını kesinlikle kurcalamanızı öneririm. Günümüz içinde 1440p çözünürlükte oyunlarınızı rahatlıkla oynayabileceğiniz bir ekran kartı kendisi. RAM tarafında Patriot'un Viper Venom 16 GB RAM'leri kullanılmış. 6000 MHz band genişliğinde CL 30 nanosaniye gecikme değeriyle çalışabiliyor. 32 GB'a çıkarmanın fiyatı arkadaşlar 3000 lira. Biraz pahalı. Aynı RAM'den bir tane daha bulsanız 2400-2500 liraya da kapatabiliyorsunuz. Fakat eğer ben video kurgulayacağım diyorsanız 32 GB minimum şekilde almalısınız. Oyun falan oynayacaksanız da 16 GB Windows 11'de kullandığı için yetersiz gelecektir. Onun için de 32 GB RAM öneririm. Fakat bunu ilerleyen zamanlarda da yapabilirsiniz. Ama paranız şimdiden varsa 32 GB RAM özelleştirmesini yapmanızı tavsiye ediyorum. SSD olarak Kingston'ın NV3 modelini kullanmışlar. 1 TB M.2 SSD kendisi. Gen 4 hızlarında çalışan bir M.2 SSD. 6000 MB sıralı okuma, 4000 MB da sıralı yazma hız değerleri var burada göründüğü gibi. Kasa ve güç kaynağı olarak Vento'nun bir kasası ve FSP'nin 650 Watt bir güç kaynağı kullanmış. Güç kaynağı çok çok iyi değildir ama Everest Rampage gibi markalarla kıyaslarsak veya Frisby gibi markalarla kıyaslarsak çok daha iyi bir güç kaynağı olduğunu söyleyebilirim. Sistem zaten ahım şahım güç çekmeyeceği için tercih edilebilir. Onun haricinde soğutucu olarak da Frisby markasının bir soğutucusu kullanılmış, kule tipi. Stok soğutucuyla almayın diyorum fakat Segotep özelleştirmesini yapabilirsiniz. Frisby'nin hava soğutması da o kadar iyi değil diyebiliyorum. Yani garanti olması açısından ilk olarak kule tipi hava soğutma özelleştirmesini yapabilirsiniz. Zaten 45 bin lira veren adam için de hani 600 lira falan vermek çok da etkilemese gerek. Yani kısacası giriş seviyesi bir RTX 5070 sistem istiyorsanız ve paranız da çok yoksa bunu tercih edebilirsiniz. Diğer sistemimizde Gaming GenTR'den bir sistem. Gaming 5070 kod adıyla geçiyor. Bileşenlerine baktığımız zaman Ryzen 5 7500F var. Aynı işlemci, anlatmayacağım o yüzden. İşlemci soğutucu tarafında Thermalright'ın Assassin X120 modeli kullanılmış. Kule tipi hava soğutmalarda Thermalright markası tercih sebebidir arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamadan bu işlemciyi rahatlıkla soğutur. Anakart tarafında gene işlemciyi tak çalıştır mantığında Asus'un A620MK anakartı kullanılmış. Gene bir tane M.2 SSD slotu bulunuyor içinde. Özelleştirme olarak arkadaşlar valla 5000 lira hatta 6000 lira bir anakarta vermek mantıksız olduğu için herhangi bir anakart özelleştirmesi önermiyorum burada. Asus'un Dual RTX 5070 ekran kartını kullanmış. Hani diyorsunuz ya Gainward, Palit gibi markalar çok bilinmedik, biraz daha bilindik ekran kartı üreticisi olsun diyorsunuz ya. Alın işte onun için de bu sistemi koydum. Asus'un Dual RTX 5070 ekran kartını kullanıyor. Arada arkadaşlar performans olarak neredeyse hiçbir fark yok. Tasarım farkı var. Daha deminki 3 fanlıydı, bu 2 fanlı. Tabii ki bu soğutmaya o kadar da yansımayacaktır. Bunu baştan söyleyeyim. İki kartla da aşağı yukarı aynı performansı alacaksınızdır. Ya tam olarak zaten markalar arasında saat hızı yani megahertz farkı oluyor ki bu da direkt performansa etki eden bir şey. Sonuçta ikisinin içinde de 5070 GPU var. Dolayısıyla aradaki performans farkı taş çatlasın 5 FPS falan olacaktır. Hani kayda değer bir performans farkı arkadaşlar iki ekran kartı modeli arasında da yani iki chipset arasında da olmayacaktır. Sadece üreticileri farklı, tasarımı farklı. Ha bir de büyük bir ihtimalle saat hızı farklıdır, megahertz farklıdır diye tahmin ediyorum şu an. Dolayısıyla daha demin saydığım tüm teknolojiler falan bunun içinde geçerli. Lexar'ın Thor RAM'leri kullanılmış. 6000 MHz bir band genişliği sunuyor. CL38 nanosaniyede bir gecikme değeri var. 32 GB özelleştirmesi ama 1574 liraya sunuyor. Hani daha deminki fiyata göre çok ucuz. Kesinlikle bu sistemi alacaksanız 32 GB RAM özelleştirmesi yapmanızı öneriyorum. 1500 lira bildiğiniz 32 GB RAM özelleştirmesi için bedava bir fiyat. Bunu da söylemiş olayım. Lexar'ın LNM 610 Pro 1 TB M.2 SSD'si kullanılmış. Gen 3 hızlarında çalışan bir M.2 SSD. 3300 MB sıralı okuma, 2600 MB'da sıralı yazma hız değerleri var. Gen 4 istiyorsanız Lexar'ın NM790'ını tercih edebilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Lexar çok çok iyi bir M.2 SSD üreticisi midir? Hayır arkadaşlar. Ama zaten genel olarak program indirip program sileceğiniz için veya oyun indireceğiniz için, oyunlarda işte fast travel yaparken loading screenlerde bekleyeceğiniz için SSD'nin içinde DRAM varmış yokmuş hiçbir şeye değinmiyorum arkadaşlar bu videoda fark ettiyseniz. Ha ben çok fazla arşivci bir insanım diyorsanız da 1 TB M.2 SSD ile ne arşivi yapmayı bekliyorsunuz bilmiyorum. Dolayısıyla DRAM gibi işlere arkadaşlar burada çok fazla girmemeye çalışıyorum. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Hani standart bir kullanıcı için Gen 3 SSD bile arkadaşlar fazlasıyla yeterli.
Kasa ve güç kaynağı tarafında da Enermax'ın Starry Fort kasası ve 700 wattlık Max Pro 3 güç kaynağı kullanılmış. Max Pro 3'ün hangi platforma sahip olduğunu bilmiyorum. Max Pro Gen 1'lerde CVT platformu kullanılıyordu. CWT platformu kullanıyordu. Valla Max Pro 3 hakkında inceleme okudum. Çok fazla inceleme de yok zaten ama hiçbirinde bu güç kaynağının platformu yazmıyor. Bu sistemde yapmanız gereken tek şey arkadaşlar 16 GB RAM'i 32 GB'a çıkarmak. Bunu da zaten daha demin gösterdiğim gibi 1500 TL gibi bir fiyata sunuyorlar. Kesinlikle bu sistemi alacaksanız 32 GB RAM'e yükseltilmiş şekilde alın. Diğer sistemimiz de Sinerji'den bir sistem. Bu arada bu sistem 45 bin lira falan da birkaç haftasına kadar. Sonra 50 bin liraya çıkarmış. Bu arkadaşlar full MSI bir sistem. O yüzden koydum. Hani belli bir marka etrafında toplamak istiyorsanız sistemi bunu alın diye koydum. Direkt kendiniz toplamakla uğraşmayın diye. VOC Blaze 2 adıyla geçiyor. Büyük bir ihtimalle Volkan Oyun Kuvvetleri adlı YouTube kanalının topladığı sistemlerden biridir diye tahmin ediyorum. O yüzden VOC yazmışlardır diye tahmin ediyorum. Bileşenlere baktığımız zaman burada i5 14400F kullanılmış. Kendisi 10 çekirdek 16 threadle gelen bir işlemci. İçinde hem performans hem de enerji verimliliği çekirdeği var. Açık açık söylemem gerekirse video kurgu gibi işler için 14400F 7500F'den daha iyi. Ben yine 14400F'in de tek çekirdek ve çok çekirdek Cinebench R23 performans skorlarını alt tarafa koyarım. 2.5 GHz bir temel frekansı var. 4.7 GHz'e kadar çıkabiliyor. Bunun şöyle kötü bir yanı var arkadaşlar. Bu LGA 1700 soketi kullanıyor ve LGA 1700 soket ölü bir soket. Intel 14. nesilden sonra bildiğiniz gibi nesil adlandırmasını bırakıp Core Ultra 5, Core Ultra 7 gibi işlemciler çıkarmaya başladı. Yeni işlemcilerin soketine siz eski işlemciyi takamıyorsunuz. Yani dolayısıyla burada H610M gibi giriş seviyesi bir anakart kullanılmış. Evet ama buna yeni çıkan Intel işlemcilerin hiçbirini takamazsınız. O yüzden bu soket ölü bir soket. Yani dolayısıyla daha yeni çıkmış bir Intel işlemciyi takmak isterseniz ilerleyen zamanlarda anakartı değiştirme mecburiyetindesiniz. AMD tarafında böyle bir şey yok. AMD tarafı AM5 soketli anakartları 2027'ye kadar minimum destekleyeceğini açıkladı. Dolayısıyla önümüzdeki senelerde çıkan yeni Ryzen işlemcileri de daha deminki gösterdiğim 7500F sistemlere takabileceğiniz, fakat bu sistemde maalesef onu yapamayacağınız. Bu sisteme kısacası takabileceğiniz en yeni nesil 14. nesil. Bellek tarafında Twinmos'un 16 GB RAM'ini kullanmışlar. 5600 MHz band genişliğine sahip CL36 nanosaniye bir gecikme değeri var. Standart kullanıcı için bunlar o kadar da bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Bunu tekrardan belirteyim. MSI'nin RTX 5070 Shadow ekran kartı kullanılmış. 3 fanlı versiyonu kullanılmış. Hani MSI MSI diyenler için güzel olduğunu söyleyebilirim. SSD olarak Kingston'ın 1 TB KC3000 M.2 SSD'si kullanılmış. Okuma yazma hız değerleri de güzel. Yanlış hatırlamıyorsam bu SSD'nin içinde DRAM'de olması lazım. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Şu an kurguda düzeltmişimdir arkadaşlar diye tahmin ediyorum ama olması lazım. İyi bir SSD olduğunu söyleyebilirim. Yani tercih edilebilir. Kasa tarafında da MSI'nin bir kasası ve MSI'nin 750 wattlık bir güç kaynağı kullanılmış. 750 watt 5070 için fazlasıyla yeterli. Yani dediğim gibi ekran kartı MSI, kasa ve güç kaynağı MSI, anakart MSI, yani full bir MSI sistem olduğunu söyleyebilirim. Bir de soğutma tarafında da MSI'nin bir sıvı soğutması kullansalarmış o zaman tadından yenmezmiş. Ve gene Frisby markasının hava soğutmasını kullanmışlar. Cooler Master özelleştirmesini önerebilirim arkadaşlar. Hyper H411 Nano'yu veya kendiniz Thermalright'ın hava soğutmalarından birinde alabilirsiniz. Sistemi alacaksanız şu özelleştirmeyi bence yapın arkadaşlar. Bu soğutma çünkü gene bir nebze olsun Frisby markasına göre daha iyi soğutma performansı sağlıyor. Son sistemimizde Game Garage'dan koydum. Gravix 5A kod adıyla geçiyor. Alt tarafa linkleri koyarım zaten büyük bir ihtimalle, hani kendinizin aramanıza gerek kalmaz. 7500F bir işlemci kullanılmış, bahsettik. Anakart tarafında MSI'nin B650 MB'si kullanılmış. Sonunda B serisi bir anakart görebildik. Fakat arkadaşlar bu da B serisinin giriş seviyesi bir B modeli. Benim önerim B650 MR almanız. Direkt çift M.2 SSD slot desteği geliyor B650 MR ile birlikte. 800 lira daha verebiliyorsanız B650 MR alın arkadaşlar. Biraz daha gelişmiş bir B serisi anakarttır kendisi. En büyük özellik de tekrardan diyorum çift M.2 SSD slotunun olması. O yüzden 800 lira fiyat farkıyla bunu alabilirsiniz. Ekran kart tarafında Inno 3D ve Palit 5070 Infinity 3 seçenekleri var. Ben Palit öneriyorum. Herhangi bir şekilde bir fiyat farkı almıyor. RAM tarafında TwinMOS'un 32 GB 6000 MHz CL36 gecikme değerinde çalışan CL36 nanosaniye gecikme değerinde çalışan RAM'leri kullanılmış, tercih edilir gene. Direkt stok olarak da 32 GB şeklinde sunmaları güzel arkadaşlar bu fiyata. SSD tarafında Crucial'ın E1000 SSD'si kullanılmış. Bu arada bu Crucial mı diye okunuyor yoksa Crucial diye okunuyor mu? Bir yorumlara yazın. Nasıl okunuyor lan bu? 5000 MB okuma, 4500 MB da yazma hız değerleri var arkadaşlar. Gen 4 bir M.2 SSD'dir gene kendisi. B650 MR anakart özelleştirmesini alırsanız arkadaşlar boşta bir tane daha slot oluyor. Ona isterseniz sonradan da 1 veya 2 TB M.2 SSD takabilirsiniz bu arada. Kasa olarak FSP'nin bir kasası ve FSP'nin 750 Watt'lık bir güç kaynağı kullanılıyor. Bu sistemin en güzel veya en kötü diyebileceğim yanı arkadaşlar bir sıvı soğutmaya sahip olması. Aigo markasının 360 mm radyatöre sahip olan bir sıvı soğutması kullanılmış. Fakat bu marka sıvı soğutma pazarında çok fazla bilinen bir marka değil. Hatta yabancı basında ben bu sıvı soğutmanın incelemesini bile bulamadım adam akıllı. Bulabilirseniz yazın veya direkt siz bu sıvı soğutmayı kullanıyorsanız yazın arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyebilirim. 7500F sıvı soğutma çok gereksiz. Kaliteli bir şey kullanılsa kabul edilebilir ama çok kaliteli sıvı soğutma kullanılmayınca da sıvı soğutmanın belli riskleri oluyor. Yani burada bilmiyorum. Sıvı soğutma yerine adam akıllı bir kule tipi soğutma kullansalarmış biraz daha iyi olurdu dedim. Hani çünkü dediğim gibi Aigo sıvı soğutma tarafında tercih sebebi markalardan biri değil. Hani o yüzden çok da iyi bir şey beklememeniz lazım. Kısacası bu sistemde böyleydi. Burada size tek özelleştirin dediğim yer anakart tarafı. Bir de ekran kartı tarafından Palit'i seçmeniz. Zaten ekran kartı tarafından Palit'i seçmek arkadaşlar ücretsiz gördüğünüz gibi. İsterseniz Inno 3D'yi de seçebilirsiniz ama ben alsam Palit'le beraber alırdım sistemi. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de önereceğiniz sistemler varsa yorumlar kısmında bekliyorum veya bu sistemlerden birini kullandıysanız yorumlar kısmında kullanıcı deneyimlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Bendeki kayıt 21 dakika olmuş. Umarım bunu kesip kırpıp 12-13 dakikaya indirebilirim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.